Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ilgar bebekle beraberiz. Bebeğim merhaba. Merhaba diyelim mi herkese? Evet, merhaba diyelim. Bugün size diş sorunlarımızdan bahsetmek istiyorum. Diş döneminde neler yaptık, ne gibi sorunlarla karşılaştık, bunları kısaca size bahsetmek istiyorum. Diş dönemi bizim için bayağı sancılı geçti aslında. Gece uyanmalarından tutun, huzursuzluklardan tutun ve gün boyunca böyle çığlık atmalarından tutun birçok sorunla karşılaştık. Bu arada videolarıma ara verme nedenim de eşim, ben ve Ilgar hasta olduk ve videoyu ancak bu zamana çekebildim. Gördüğünüz gibi şu an akşam vakti çekiyorum videoyu. Kusura bakmayın bu nedenden ötürü. Öncelikle yaptıklarımı bir kısmını bahsetmek istiyorum. Çok direndim aslında dişle ilgili o hani hafifletici jellerden kullanmamak için bebeğime. Bu sefer evde bir takım huzursuzluklar oluyor. Biliyorsunuz uykusuzluğa biz de dayanamamaya başladık. En sonunda dedik ki bir deneyelim mi acaba? Hani bu jeller işe yarıyor mu? Ne kadar işe yarıyor diye bir denemek istedik. Ama gene benim içim rahat etmedi. Çünkü içerisindeki içeriği tam olarak bilmediğimden dolayı bu jellere pek güvenemiyordum. Tam anlamıyla hafiflettiğini söyleyemem. Çünkü gece uyanmalarımız gene devam etti. O yüzden ben geceleri akşam uyanmalarında jelleri bırakıp gene böyle hani ateş düşürücü falan vermeye, biraz daha sakinleşmesi için ateşi de çıkıyordu hafif hafif. Çıktığı zamanlarda ateş düşürücüyle falan desteklemeye başladım. Ama gene bir uzun vadeli olan bir etken değil. Ağzımıza sokmuyoruz anneciğim. Tamam mı bir tane? Özellikle diş döneminde çok fazla memeye düşkün oluyor bebekler. Sürekli zaten süt içirdim ben. Öyle biraz daha rahatladım. Gerçekten diş döneminde emzirmek çok önemli. Sütünüz geliyorsa mutlaka emzirin. Hani diş döneminde çok etkisini göreceksiniz. En iyi ilaçtan bile daha etkisi olduğunu söyleyebilirim emzirmenin. Onun dışında bana demişlerdi işte pırasayı soğutun, soğuk soğuk çocuğun eline verin, işte dişlerini kaşısın. Hem iyi gelecek hem de ağrısını, sızısını alacak dediler. Ben soğutma işlemini çok fazla yapamadım. Niye diye soracaksınız. Çünkü kış mevsimindeyiz malum. Zaten bir hastalıktan henüz yeni ayrılmışken kalkıp bir de onun üzerine soğuk soğuk pırasayı vermek uygun görmedim. Ama soğuk olarak değil de normal bir şekilde verdiğimde gene biraz daha hafiflediğini gördüm diş ağrılarının. Çünkü nasıl anlıyorsunuz? Birden çığlık çığlığa bağırmaya başlarken pırasayı ya da soğanı verdiğinizde gerçekten anında etkisini gösteriyor. Bunu denemelisiniz bence.
Özellikle de soğan. Her seferinde birkaç kez de olsa hep soğan eline tutuşturdum. Bu hem antibiyotik olarak iyi geliyor, hem böyle enfeksiyona karşı koruyor, hem de gerçekten diş ağrısını aldığını düşünüyorum. Çünkü inanın hani jeli sürdüğümden daha iyi etkisini gördüm. Direkt ağlamaları kesiliyordu. Uyku düzenimiz gerçekten bozuldu bu diş döneminde. Yapabileceklerimizin hepsini yapmıştık çünkü her yolu deniyorduk. İlkinde biraz daha tecrübesiz oluyoruz. Bilirsiniz ki her şeyi denedik. Bir de bizim bir unsurumuz daha var. Kehribar kolyemiz. Biliyorsunuz bebekliğinden itibaren ben kehribar kolyesini sürekli takıyorum. Onun da biraz bebeklerin sakinleştirdiği üzerine teoriler var. Ben gerçekten buna inanıyorum. Doğal taşlar biliyorsunuz ya topraklama yapmanız lazım, sudan geçirmeniz lazım ki o enerjileri daha güzel bir şekilde aktarılabilsin. Topraklama yaparak o gene kehribar kolyesini takıyordum. Evet anneciğim, merhaba diyebiliriz tekrardan. Onun haricinde ekstra yapabileceğiniz inanın ki çok fazla da bir şey yok aslında. Bebeğime işte jel kullandım, soğan verdim ve bol bol emzirerek bu dönemi biraz daha hafif bir şekilde geçirmeyi hedefledim. Bu arada biz gece emzirmesini kestik aslında ama gece emzirmesini kesmemize rağmen bebeğin diş döneminde illaki uyanıyorlar yani. Çünkü çok fazla böyle uyku bölünmeleri yaşayabiliyorsunuz. Bu size de tabii ki dolaylı yoldan hani ruh halinize, ruh durumunuza yansıyor. Biraz zorlu bir süreç ama biliyorsunuz ki çocuklar, bebeklerimiz hemen büyüyorlar. O yüzden de hani bu süreçlerin çok hızlı geçmesi de bizim için avantaj sağlıyor aslında. Gerçi tabii ki bu zamanlarını her zaman için özleyeceğiz ama hani gene de bütün yorgunluklarına rağmen tabii ki bebeğinizin hani o rahatlamış olduğu zamanları görünce de siz de ister istemez rahatlamış oluyorsunuz. Ve ben işte diş zamanında bunları yaşadım açıkçası. Size anlatacaklarım ve aktaracaklarım bunlardı. Umarım videom yararlı olmuştur sizler için. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay diyelim mi? Bay bay. Görüşürüz.